Değerli yatırımcılar merhabalar. Bugün 17 Kasım 2015. Evet, dün günün ilk saatlerinde piyasalarda Paris'te yaşanan terör olaylarının etkileri vardı. Euro'da değer kayıpları görülürken DAX satıcılı, altında ise alıcılı seyir vardı. Japonya'dan sabah saatlerinde büyüme verileri açıklandı. Japonya'da gayri safi yurt içi hasıla 3. çeyrek %0,8 daraldı ve ekonomi önceki çeyrekten %0,8 gerileme ile birlikte resesyona girmiş oldu. Yen'de tabii ki buna bağlı değer kayıpları görüldü. Avrupa'da enflasyon rakamları açıklandı. Son dönemde enflasyon konusunda dertli olan Avrupa ekonomisinde enflasyon yıllık bazda %0,1 artarak beklentilerin üzerine taşındı. Yurt içinde ise bütçe dengesi rakamları ve işsizlik rakamları vardı. İşsizlik %10,1 yükselerek 10,1'e yükselerek yeniden çift haneye gelmiş oldu ki bu kötü bir haber. Temmuz ayında işsizlik %9,8 seviyesinde gerçekleşmişti. Evet, merkezi hükümet bütçesiyle Ekim ayında 7,20 milyar lira fazla verdi ve Ekim'de bütçe gelirleri geçen yılın aynı ayına göre %28,2 artarak 43,8 milyar lira, bütçe giderleri ise %1,7 azalarak 36,6 milyar olarak gerçekleşmiş oldu. Buna bağlı olarak dolar kurunda, Türk lirası dolar kurunda yurt içinde endeks güne satıcılı başlarken kur tarafı yatay bir seyirdeydi ve BIST %81.100 desteği kuvvetli kaldı. Kırılmadı. 80.800 81.100 bölgesi önem arz ediyor. Bu sıkıntılı anlarda bunların aşağı doğru kırılmaması çok önemli. Eğer kırılırsa satışlar hızlanabilir ve toparlanmalarda 82.500 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Gösterge tahvil faizinde %10'un üzerinde seyir devam ediyor. Bugün Amerika'da TÜFE rakamları var. Verilerin bir önceki dönemle aynı gelmesi beklentisi mevcut. Verilerin iyi gelmesi kur üzerinde yukarı yönlü baskıyı artırabilir. Kurda 22.8860 2.8880 bölgesinin geçilemediğini görmüştük. Bu bölgenin altında kalındığı sürece satış baskısı olabilir ve düşüşlerde 2.8720 seviyesi önemini koruyor. Bu seviyenin altında 2.8620'yi, yani bu desteği görme ihtimalimiz de mevcut. Evet, Euro dolarda Paris'te yaşanan terör olayları Euro üzerindeki satış baskısını iyicene arttırdı. Parite sabah saatlerinde 1.068 seviyesine kadar geri çekildi. Dün Euro bölgesinde açıklanan TÜFE rakamları beklentilerin üzerinde kalsa da parite üzerinde çok fazla alıcı getirmedi.
Ve bugün Amerika'dan gelecek tüfe rakamları oldukça önem arz ediyor. Aralıkta faiz artışı yapmayı planlayan Fed'in son dönemde en önem verdiği tüfede görebileceğimiz beklenti üzeri artış paritede çok sert satışlar görmemize neden olabilir. Fed'in Aralıkta faiz artış olasılığı %70 seviyelerindeydi. Bunu daha önce söylemiştim. Paritede 1.066 1.070 bölgesi çok önemli. Bu bölgenin kırılması durumunda satış baskısı daha da artacaktır. Aşağıda önce 1.062, daha aşağıda 1.058 görülebilir. Olumsuz tüfe verisi sonrası ise parite tekrar 1.080'in üzerine kendini atmayı başarabilirse 1.082 ve 1.084 önemli bölgelerdir test edilmesi için. Evet, İngiltere'den sterlinden konuşalım. Paritede geçtiğimiz hafta benzer bir senaryo hayat bulmaya devam ediyor. Yükselişini sürdüren dolar endeksine rağmen 1.52 seviyesinde kalmaya çalışan bir sterlin. Bugün İngiltere cephesinde enflasyon verileri takip edildi. Son derece önemli verilerdi bunlar. Ancak beklenenden kötü gelmesine rağmen çok da fazla bir kayıp yaşanmadı paritede. Bunun da sebebi Amerika'dan gelecek olan verilerin beklenmesi. Paritede yükseliş hareketlerinin hacim kazanabilmesi 1.52.50 seviyesini aşmasına bağlı. Bu seviyenin üzerinde de kalıcılık sağlaması için 4 saatlik uzun sürede kalıcılık beklentisi gerekiyor. Eğer bunu başarabilirse belki bir ataklan tekrar kendini 1.53 seviyesine hareket ettirebilecektir sterlin. Ters bir durumda ise 1.51.50 ve 1.51 destekleri son derece önemli. Tekrar gerisin geri yaptığı aslında hareketi tekrar eder. Aslında bu sterlinin takibi özellikle F-Trade yatırımcılarına öneriyorum. Çok önemli çünkü bir ileri iki geri hareketler aslında bizim için iyidir. İkili opsiyonlarda biliyorsunuz çok fazla bir pip hareketine gerek yok. Özellikle turboda da veya kısa süreli 10-15 dakikalık ikili işlemlerde belli destek ve dirençlerden yapacağınız yukarı ve aşağı birçok işlemde parayı katlama olanağı da bulacaksınız. Bu sterlin dolar için önerimdir efendim. Evet, petrol sancısı devam ediyor. Petrolün sancısı devam ediyor daha doğrusu. Brent petrolde geçtiğimiz haftadan süregelen satış baskısı dün de sürmüştü. Gün içerisinde satış baskısı 43 dolar desteğine kadar getirmişti Brent petrolü. Akşam saatlerinde biraz alıcılar devreye girince 44 seviyesi açıldı ve 45 seviyelerine yakın bir fiyatlama çıktı. Bugün yine sabah saatlerinde petrol alıcılı başladı ve 43 dolar seviyelerini gördü. Ham petrol 47 doları da bekliyoruz Brent petrolde bugün içerisinde.
Altına gelecek olursak tabii ki sarı bela demeye devam edeceğiz. Bu Paris'teki olay çok üzücü ama tabii ki buna bağlı olarak yine ekonomi hareket alıyor. Bu olayların etkisiyle altın haftaya yükselişle başlamıştı. Geçtiğimiz gün 1098 seviyesine kadar yükselen altında gece saatlerine doğru 1080 seviyelerine bir düşüş gerçekleşti ve daha akabinde gelen satışlarla da bu seviyenin altı da 1072 olarak görülmüştü. Amerikan enflasyon verileriyle yön bulacak altın ve bugün şu anda 1080'in üzerinde hareketini görüyorsunuz ekranda sürdürmekte, 1080.69 şu anda. Bununla ilgili zaten 1079'dan yanılmıyorsam yukarı bir işlem önerisi de göndermiştim biraz evvel yatırımcılarımızın Facebook grubunda. Şu anlık başarılı görünüyor. Benim beklentim 1083'e kadar bir yükseliş ve ardından tekrar bir satış baskısı. Yani çift kademeli işlem olarak düşünebilirsiniz. Yükseliş hareketinin hacmini arttırması ve güçlenmesi durumunda 1085 ve 1090 seviyelerini de test edebilir altın. Bunu da bir kenara yazalım. Evet, haberlere bir göz atalım efendim. Bugün yine önemli haberler var.
Merhaba, ben Sibel Hakim. Nasılsınız Ali Bey?
İngiltere'den başlayalım bu haberlerde. Yine Bloomberg HT'nin bir haberi.
Teşekkür ederim.
İngiltere'de enflasyon 2 aydır sıfırın altında.
Sormuştu sizinle.
Evet, İngiltere tüketici fiyatları Ekim ayında düşerek gerilemesini ikinci aya taşıdı. İngiltere tüketici fiyatları Ekim ayında ikinci ay üst üste düşüş gösterdi ve enflasyonun yarım yüzyılı aşkın sürenin en uzun düşüş dönemini daha da geliştirdi. Tüketici fiyatları Ekim ayında geçen yılın aynı dönemine göre %0,1 düştü. Bloomberg'in anketine katılan ekonomistlerin tahminlerinin medyanına göre bu verinin %0,1 düşmesi bekleniyordu. Bu yıl üçüncü kez eksi çıkan enflasyon zayıf küresel maliyetlerini yansıtıyor. Volatil seyreden gıda ve enerji fiyatlarını içermediği çekirdek enflasyonun %1'den %1,1'e hızlandığını gördük.
Adınız merhaba.
Evet, bakalım daha ne haberlerimiz var. İkinci sırada altın düşüşüne geri döndü diye bir haber. Altın terör saldırıları sonrası güçlenen güveni liman alımlarının etkisini azalması sonrası düşüş serisine geri döndü diye bir haber var. Evet, terörün etkisi çabuk geçti. Alıcılar tabii ki baskıyla alıma devam etmekteydiler. Ancak piyasa şartları altının tekrar fiyatını gerisin geri taşımasına neden oldu efendim. Hani altın diyoruz, yani çok sıkıntılı bir şey gerçekten. Tam diyorsunuz ki bir alayım biraz
O zaman
yatırım yapayım. 3-5 vardı kenarda, şurada bunu satayım, onu satayım, altına yatırayım çıkıyor diye tam yatırımınızı yönlendiriyorsunuz ve sarı bela yine belalığını size yapıyor.
Yeni ve yeni
Ve siz aldıktan <laughs> hemen sonra bum tekrar düşüyor. Yani bu bana hep olan bir şeydir. Onun için anlatıyorum. Yani terzi söküğünü dikemezmiş. Altın gerçekten benim çok sıkıntı yaşadığım bir şeydir. Onun için sarı bela diyorum. Demeye de devam edeceğim. Ha, bundan para kazananlar var. Onları da takdir etmek lazım. Yapacak bir şey yok. Evet, Türkiye'nin net uluslararası yatırım pozisyonu Eylül'de 360.3 milyar dolar açık vermiş efendim. Buna net UYP açığı diye kısaca bilgilendireyim. Net uluslararası yatırım pozisyonu. Türkiye'nin yurt dışı yükümlülükleri Eylül'de geçen yıl sonuna %11.1 azalarak 596.1 milyar dolara geriledi.
Varsa oraya
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2015 Eylül sonu itibariyle Türkiye'de uluslararası yatırım pozisyonu verilerini açıkladı. UYP verilerine göre Türkiye'nin yurt dışı varlıkları 2014 yıl sonuna kıyasla %2.4 artarak 235.8 milyar dolar, yükümlülükleri ise %11.1 azalarak 596.1 milyar dolara geriledi. Türkiye'nin yurt dışı varlıkları ile yurt dışına yükümlülüklerinin farkı olarak tanımlanan net UYP 2014 yılı sonunda ise eksi 240.4 milyar dolar iken 2015 sonunda eksi 360.3 milyar dolara düştü. Varlıklar alt kalemleri incelendiğinde rezerv varlıklar kalemi 2014 yıl sonuna göre 7.6 milyar dolar azalışla 119.7 milyar dolar, diğer yatırımlar kaleminde 9.6 milyar dolar artışla 71.3 milyar dolar seviyesinde gerçekleşti. Diğer yatırımlar alt kalemlerinden bankaların yabancı para ve Türk lirası cinsinden efektif ve mevduatları 2014 yıl sonuna göre %48.4 artışla 32.9 milyar dolar oldu. Evet, bu da Türkiye için önemli bir veridir. Yani Türk lirasını ilgilendiren bir veridir. Ve çıkan bu sonuçlara göre de aslında bir volatilite hareket beklentisi yok. Yataysal bir kur hareketi bekliyor bizi bugün dolar Türk lirasında diye düşünüyorum. O da 2.86 ile 2.88 arasında bir yerde olacaktır. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum efendim.
İzmir Aşkın Usta.